Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size muhteşem bir tarifle geldim. Evet, çok güzel börekler hazırladım. Evet, dilerseniz bu güzel börekleri nasıl hazırlamışım buyurun beraber izleyelim. Evet, böreğimizi yapmaya hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Yoğurma kabıma bir su bardağı ılık su, yarım yemek kaşığı tuz ekleyip karıştırıyorum. Ve içerisine bir yemek kaşığı zeytinyağı, zeytinyağı yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve içerisine toplamda iki buçuk su bardağı un ekledim. Ama yine de her zaman söylediğim gibi siz yine de kontrollü ekleyin. Önce biraz un ekleyip iyice karıştırdıktan sonra kalan unumu ilave edip elimle yoğurmaya başlıyorum. Evet, biraz yoğurduktan sonra masamın üzerine alıp hamurumu masamın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. En az bu şekilde iki üç dakika yoğurmamız yeterli gelecektir. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur olması gerekiyor. Dediğim gibi iki buçuk su bardağı un kullandım. Ama yine de siz kontrollü bir şekilde ekleyin. Bu bir iki kaşık değişebilir arkadaşlar. Unun kalitesine göre değişim yapabiliyor. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Tekrar yoğurma kabımın içerisine alıyorum ve üzerine elimle zeytinyağı sürüyorum. Dediğim gibi zeytinyağı yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Evet, hamurumun hem altını hem üstünü yağlayıp üzerine bir naylon geçirip on dakika kadar dinlenmeye alıyorum. Hamurumuz dinlenirken biz de bu arada iç harcımızı hazırlayalım. Tavamın içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim ve üzerine bir orta boy kuru soğanı, ince ince kıydığım kuru soğanı ekleyip güzelce kavuruyorum. Soğanım kavrulduktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı domates biber salçası karışımı ekledim ve onu da güzelce soğanla beraber kavuruyorum. Salçamız biraz kavrulduktan sonra üzerine yarım yemek kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı kimyon, yarım yemek kaşığı pul biber ve biraz da karabiber ekleyip tekrar karıştırıyorum.
Ve baharatlarımızı da karıştırdıktan sonra üzerine çeyrek su bardağı su ekleyip tekrar karıştırıp üzerine haşladığım üç adet patatesi ekliyorum. Ve patatesi ekledikten sonra bir iki karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. İç harcımız bu şekilde hazır. Evet, biz iç harcımızı hazırlarken hamurumuz da bu arada dinlendi. Ve bezelere bölüyorum arkadaşlar. Ve hamurumu altı eşit bezeye bölüyorum. Bütün bezeleri yaptıktan sonra üzerine biraz un serpip bir tabağın içerisine alıyorum. Ve ilk bezemi açmaya başlıyorum. Ben oklava kullandım ama siz isterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Evet, birazcık un yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ve açtığım yufkanın üzerine bir tatlı tabağı koyup bütün böreklerimin eşit olması için kenarlarını kesiyorum. Ben böyle bir tabak kullandım ama siz isterseniz bir kesiciyle de kesebilirsiniz. Evet, bütün yufkalarımı bu şekilde açıyorum. Açtıktan sonra tavamın içerisinde pişirmeye başlayacağım. Bütün yufkalarımı açtıktan sonra pişirmeye başlıyorum. Tavamı ocağımın üzerine aldım ve tavam birazcık ısındıktan sonra ilk bazlamamı pişirmeye başlıyorum. Bir tarafının pişmesini beklemeden diğer tarafını çeviriyorum. Ve spatula ile pişmeyen yerlerini bastıralım. Öyle daha güzel kabaracaktır arkadaşlar. Evet, bütün bazlamalarımızı bu şekilde pişirelim. Pişen bazlamalarımızın üstünü mutlaka kapatalım ki bir bezle örtelim ki bazlamalarımız kurumasın. Evet, sizler de görüyorsunuz, sadece un, su ve tuz kullandık ve bazlamalarımız ne kadar güzel kabarıyorlar. Evet, bu şekilde bütün bazlamalarımı pişirdim.
Evet, sizler de görüyorsunuz ne kadar güzel oldular arkadaşlar. Evet, şimdi böreklerimizi yapmaya başlayalım. Ve bir kasenin içerisine üç yemek kaşığı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı pul biber ekleyip bazlamalarımın üzerine fırçayla sürüyorum. Ve rendelediğim kaşarı bazlamaların üzerine koyup bir yemek kaşığı kadar da yaptığımız iç patatesli iç harcından ekliyorum. Ve üzerine yine rendelediğim kaşarı koyuyorum. Ve ikiye katlıyorum. Böreklerim bu şekilde hazır arkadaşlar. Bütün böreklerimi bu şekilde yapıyorum. Önce biberli yağdan sürüyorum. Daha sonra üzerine rendelediğim kaşarı koyuyorum. Daha sonra patatesli iç harcından, patatesli iç harcı koyduktan sonra üzerine yine kaşar koyup ikiye katlıyorum. Evet, bütün bazlamalarım bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Ve bütün böreklerimi hazırladıktan sonra pişirmeye başlıyorum. Tavamın içerisine koydum böreklerimi. Benim tavamın içerisine iki tane börek sığdı. Ve üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip ocağın altını açtım. Ocağın altı kısık ateşte arkadaşlar. Böreklerimiz yanmasın, sadece kızarsın diye. Evet, böreklerim kızarana kadar ve içindeki kaşar eriyene kadar sürekli çeviriyorum. Çevirmezsek yanabilir arkadaşlar. Evet, sizler de görüyorsunuz ne kadar güzel gözüküyor. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abonelik tamamen ücretsiz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın. Evet, her böreklerimizi kaldırdıktan sonra tavamıza mutlaka bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Evet, böreklerimiz çok güzel kızarıyor. Sizlerin de gördüğü gibi. Evet, yapımı gerçekten çok kolay. Lezzeti de harika. Evet, böreklerimin hepsi pişti. Gördüğünüz gibi nefis gözüküyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, dışı çıtır çıtır, içindeki kaşarla, yaptığımız iç harcımızla gerçekten çok lezzetli. Evet, size şöyle iç dokusunu da göstereyim. Bakar mısınız? Gerçekten harika bir tarif. Sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Gerçekten lezzeti muhteşem. Evet, içinde görüyorsunuz arkadaşlar, daha çok sıcak. Çok hafif bir börek, çok lezzetli. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.